uğramasını konu alan bir kitapla çiftler arasındaki temasın açıkça anlatıldığı kitaplar satışa sunuldu. Daha önce terörist Sakine Cansız ve Nurettin Demirtaş'ın kitaplarının satışa sunulduğu İ B B'ye ait İstanbul Kitapçısında yine bir skandala imza atıldı. Çocuk kitapları kategorisinde satışa sunulan Aşk ve Dostluk isimli kitapta çiftler arasındaki temas açıkça anlatılıyordu. Rezalet bununla da sınırlı kalmadı. Çıtır Çıtır Felsefe isimli kitapta ise bir çocuğun cinsel tacize uğraması konu ediliyordu. Kitapta bir erkek çocuğunun arabada yanına oturan bir erkek tarafından nasıl taciz edildiği detaylarıyla anlatılıyordu. Söz konusu kitapların İ B B kitapçısında ve çocuk kategorisinde yer alması büyük tepki çekti. Sosyal medyada kısa sürede gündem oldu ve binlerce tepki mesajı paylaşıldı. Pedofili ve cinsel taciz gibi çocuk gelişimini olumsuz etkileyecek bu uygunsuz cinsel içerikli sözde çocuk kitaplarının satışına kimler, nasıl izin verdi, onay nasıl alındı? Ve rezil bir hikayenin yer aldığı Çıtır Çıtır Felsefe serisini İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu neden önerdi?
Mor bir, mor bir fil gördüm sanki kitabı. Çıtır Çıtır Felsefe e, serisi. Uzay Kaşifleri kitabı var. Ve Arkadaşım Nasrettin Hoca var.
Beren, ben de öneri yapabilir miyim?
Ee, ya bu bir kere iğrenç bir durum ee, ve bu iğrenç durum da izaha muhtaç. Yani e, bu kitap, birincisi bu kitapların iyi ihtimal olarak düşünmek istediğim şey, bu kitapların e, denetiminin doğru yapılamaması. Yani biliyorsun kitaplar basılmadan önce e, edit edilir. Yani editoryal ekip alır, e, kitabı gözden geçirir, e, son e, şeylerini yapar, okumalarını yapar.
Evet.
Ondan sonra da zaten uygundur değildir, e, bunu buna karar verir. Eğer tıkandığı, kafasında soru işareti olan bir durum olduğu zaman da bunu e, işte psikologlara e, sorarlar. Usul normalde budur. E, şimdi birinci ihtimal bu. Yani bu, bu iyi ihtimal. Bunu düşünmek istiyorum. Bu da bir eksiklik, bir sorun. Ama en azından bu ikinci e, ihtimal de benim düşünmek istemediğim ihtimal. O da e, acaba bu yapılmasına rağmen mi basılmasına izin verildi? Temel problem bu. Yani eğer gerçekten e, denetim yapılmasına, son okumalar yapılmasına rağmen e, bu kitapların basılmasına karar verildiyse bu zaten izaha olmayan bir e, işte akıl tutulması. E, dolayısıyla hani e, çocukların geleceğini korumakla yükümlü. E, yerel yönetimlerin böyle bir sorumluluğu var. Bu sadece Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı yaptığı bir şey, bir şey değil bu.
Türkiye'deki bütün kurum kuruluşlar bundan sorumludur. Birey olarak bizler de sorumluyuz. Kendi alanımızla ilgili. E, dolayısıyla e, burada e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bunu derhal bir izah etmesi gerekiyor. Nedir bu diye. E, yani düşünün, çocuk kitapları, siz çocuğunuza kitabı alacaksınız. Hani güveniyorsunuz. Bir de İstanbul Büyükşehir Belediyesi hani bir kamu kurumu. Normal bir kitapçıda bile bir hataya ihtimal vermezsiniz ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bastığı bir kitapta böyle bir şeye hiç ihtimal vermezsiniz. Ee, alıyorsunuz ve çocuğunuza o kitabı veriyorsunuz ama çocuğunuz o kitapta e, işte bir e, pornografik bir şeye denk geliyor.
Evet.
Ya bu, bu, bu nasıl izah edilebilir? Bunun izahı mümkün mü? Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi daha önce de böyle benzer bir e, skandala imza atmıştı. Ee, Selahattin Demirtaş'ın kardeşi Nurettin Demirtaş'ın kitabını basmıştı.
Evet.
Ee, şu anda dağda olan, P K K saflarında olan, hatta P K K'nın e, silahlı eğitim biriminden sorumlu olan e, Nurettin Demirtaş'ın kitabını da basmıştı. O da büyük bir skandaldı ve e, onun da hala doğru dürüst bir savunmasını yapmamışlardı. Yani böyle bir kitabı nasıl basma ihtiyacı duydunuz diye. E, şimdi bu skandalın da bir e, izahı yok ama en azından ne diyeceklerini, nasıl savunma yapacaklarını işin doğrusu merak ediyorum. E, yani e, böyle bir şey, böyle bir akıl tutulması olabilir mi ya? Yani bir de çocuk kitapları yani düşünün. Yani siz çocuğunuza kitabı alacaksınız, o kitapta böyle e, işte büyüklerin bile zorla okuyabileceği e, şeyler, e, işte e, bu tür şeyleri kitapta böyle aleni bir şekilde izah edildiği. Yani inanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil. Yani ya bir boş vermişlik var, ya nasıl olsa gidiyor mu? Ee, ya işte görevini eksik yapma. Yani işte tam da bu noktada işte diyoruz ki yani liyakat meselesi önemli, e, yönetim önemli, ehil olmak önemli, tecrübe önemli. İşte buralarda ortaya çıkıyor. Yani yirmi beş yıllık AK Parti yönetiminde buna ilişkin en ufak bir şey yok. Ama üç yılda skandal üstüne skandal. Ee, bize şeyi gösteriyor. Yani liyakatın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor.
Hı hı. Evet. Ve inanır mısın Melik Yiğiter bu Çıtır Felsefe serisini hem Ekrem İmamoğlu hem de eşi de önermiş.
İnanılır gibi değil tabii. Yani hakikaten yani bunu hangi akılla, hangi mantıkla yaptıkları gerçekten ben inanamıyorum. Yani ki o Çıtır Felsefe'de tacizi anlatan bir kitap.
Evet.
Yani e, çocuk tacizini anlatan bir kitap. Onu hangi akla hizmet? Yani biliyorsunuz bu tür meselelerde mesela en ufak bir ihtimal bile varsa e, psikolog eşliğinde ancak e, çocuğa anlatılabildiğini he, her veli bilir.
Yani e, kendiniz bile yapmayın der psikolog. Yani doğru doğrudan kendiniz bile çocuğa soru sormayın, örselenme ihtimali var, kapanma ihtimali var. Mutlak suretle böyle bir ihtimal aklınızda dahi geçiyorsa e, mutlaka psikolog eşliğinde diye e, önerileri var açık açık.
Evet.
Vallahi hakikaten inanılır gibi değil yani.
Evet, şimdi İ B B kitapçısında skandal diyoruz. Bunun altında da yine e, pornografik ifadelerin yer aldığı kitapları konuşuyoruz. Öte yandan işte H D P ile C H P ilişkisini konuşuyoruz. Tüm bu başlıklar altında e, adaylık meselesi nereye gidecek sence Melik Yiğitel? Elbette ki bunların seçmende bir yansımasının olması gerektiğini düşünüyorum.
Ya elbette bakın e, sevgili Nur, aslında seçmen e, itirazlarını çok net bir şekilde dile getiriyor. E, yani sokağa çıktığınızda en azından benim son bir haftada karşılaştığım bir sürü örneği var bunun. Yani altılı masada e, aday belirleyememe meselesinden tutun, e, Türkiye'nin meselelerine dair herhangi bir çözüm önerememesinden e, ve özellikle e, milli ve yerli olmama noktasındaki eleştirileri çok yoğun bir şekilde seçmenin devam ediyor. Seçmen olanın bitenin farkında. Yani siz bir şeyi e, ortadan kaldırmayı önerirken yerine ne koyacaksınız? Bunu bilmek istiyoruz diyor. O bakımdan da altılı masada problemler çok ciddi boyutta. Özellikle aday belirleme noktasında ben e, hani masanın çok ciddi anlamda dağılma ihtimali olduğunu düşünüyorum. E, çünkü uzlaşamıyorlar, anlaşamıyorlar. Yani e, iki tane çok temel motivasyonları var. Bu motivasyonlardan bir tanesi Erdoğan karşıtlığı, diğeri de işte parlamenter sistem. Onun dışında e, neyi masaya getirirlerse bu bir krize neden oluyor. Yani e, işte dış politikadan tutun ekonomiye dair daha yakın bir dönemde Ali Babacan ekonomiye dair e, hangi partinin ne düşündüğü önemli. E, dünyadaki küresel sistemde ne kadar entegre olup olmayacağı önemli. O bakımdan partiler arasında makas farkı var demişti. Detaylara girildikçe masada uzlaşı ihtimali azalacaktır. Ama en büyük problem masanın aşil topuğu çatı aday meselesidir.
Hı hı.
Yani e, o çatı aday belirleme sürecinde masanın dağılma ihtimalini kesinlikle akılda tutmak gerekiyor.
Evet. Peki bu arada alta son dakika olarak da geçiyor. Biz de bir kez daha aktaralım sizlere. İnternet